Merhabalar. Bugün Soğuk Savaş sonrasından itibaren Balkanlar ve Türkiye ilişkilerine bir yorum yapmak istiyorum. Soğuk Savaş'ın bitimiyle birlikte tabii Balkanların da hem Avrupa için hem Türkiye için önemli bir değişimi ve dönüşümü oldu. Sovyetler Birliği'nin etkisinden kurtulan ülkeler, Romanya, Bulgaristan gibi ülkeler şimdi daha geniş bir ortamda Orta ve Doğu Avrupa ülkeleriyle birlikte Avrupa Birliği'ne doğru girme ve oraya gitme şansına sahip oldular. Nitekim bugün geldiğimiz noktada da son Avrupa Birliği'nin Balkanlar genişlemesi projesi çerçevesinde de küçük Balkan ülkeleri, işte Arnavutluk'tan Makedonya'ya kadar onlar da Avrupa Birliği'ne genişleme süreci içerisinde 2025 yılına kadar girecek olan ülkeler. Literatürde Balkanların Soğuk Savaş'ın bitiminden sonra etki alanına girdiği iki ülke vardır şeklinde bir görüş söz konusu. Bunlardan bir tanesi Türkiye, diğeri de Almanya'dır. Yani nereden bakarsak bakalım özellikle Balkanların Soğuk Savaş sonrası dönemde hem Sovyetler Birliği'nin etkisinden kurtulmanın getirdiği bir heyecan ama aynı zamanda da etnik tartışmaların, çatışmaların yaşandığı bir süreç olmaya devam ettiği gerçeği de söz konusudur. Bunun en tipik örneği de tabii Yugoslavya'nın dağılmaya başlaması ve onun sonucunda ortaya çıkan 8 yeni küçük devletin durumudur. Yani biz özellikle Türkiye açısından tabii Balkanlara yaklaşırken Osmanlı döneminin arka planından Birinci ve İkinci Balkan Savaşları'nın getirdiği dram, acı, eziyet, bütün bu tarihsel arka planı ve Balkanları kaybetmiş bir ülke olarak Türkiye, Osmanlı olarak bu bölgeyi kaybetmiş bir olarak Trakya'ya çekilmiş ve Anadolu'nun ve sadece Türkiye'nin %4'ünü oluşturan bir coğrafyayı kontrol edebilmiş olmasının getirdiği bir tabii eziklik de deyim yerinde ise vardı. Ve Balkanlar Türkiye için hem kültürel, hem siyasi, hem tarihsel, hem de dini anlamda önemli bir konumu olmuştur, vardır ve önümüzdeki süreçte de olmaya devam edecektir. 1992 yılında Bulgaristan'a ve Yunanistan'a yapmış olduğum seyahatlerde Balkanlardaki özellikle Bosna Hersek savaşına giden, çatışmasına giden süreçte Hırvatistan ve Slovenya'nın bağımsızlıkları ile ilgili olan gelişmeleri de araştıran biri olarak özellikle Sırbistan'ın ve Bosna Hersek'te uygulanan politikaların hem ahlaki açıdan hem siyasi açıdan Avrupa için tabii önemli bir kara leke, yüz karası olduğunu da söylemekte fayda var. Yugoslavya'nın yıkılması tabii başlı başına bütün bu coğrafyadaki dengeleri büyük oranda değiştirdi diyebiliriz. Tabii bizim açımızdan, Türkiye açısından Bosna Hersek'te yaşananlar ve oradaki insanların dramı, Türkiye'ye gelen göç, kaldı ki göç sadece o zaman değil, 1980'li yıllarda örneğin Bulgaristan'dan Türkiye'ye 300 binden fazla insanın gelmesi ve onların Türkiye'de yerleştirilmesi ve başarılı bir şekilde Türk ekonomisine ve toplumuna uyum sağlamaları önemliydi. Ama Türkiye açısından bakıldığında Sovyetlerin yıkılması tabii bir Balkan etkisi de kaçınılmaz olarak yaratacaktı ve yarattı. Biz o dönemleri hem dış politika enstitüsü olarak hem de akademisyenler olarak üniversitelerde çalıştık. Çalışmaya da bugün de <laughs> devam ediyoruz ama o günlerin havasını, atmosferini solumuş biri olarak şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Kriz döneminden bir siyasal istikrar dönemine geçen bir Balkanlar yaşandı. Ve gerçekten de bu süreç içerisinde Orta ve Doğu Avrupa ile birlikte eşgüdümlü bir şekilde hareket eden, siyasal anlamda kastediyorum, bu Balkan ülkelerinin Avrupa'ya uyumları konusunda Türkiye'nin büyük desteği olduğunu söylemekte fayda var. Bu Türkiye mesela neyi fark etti? Balkanlardaki o insanlarla kültürel, sosyal ilişkileri düzenlemek, siyasal anlamda da tabii ki hem etkilemek hem etkilenmek durumuyla karşı karşıya kalınan bir süreç yaşandı. 1992'den itibaren dönemin Cumhurbaşkanı Turgut Özal, daha sonra hem Başbakan hem Cumhurbaşkanı olacak olan Süleyman Demirel Balkanlara özel önem atfettiler. Hatta ve hatta Karadeniz Ekonomik İşbirliği'nin kurulmasıyla birlikte bütün bu Balkan ülkelerini de, yani Arnavutluğa kadar, Yunanistan'a kadar olan bütün ülkeleri bir araya getirecek bir platform olarak düşünüldü. Ermenistan ve Azerbaycan'ın da dahil olduğu bir Karadeniz Ekonomik ve İşbirliği Teşkilatı yaşandı, kuruldu. Temel amaç neydi? Bütün bu ülkelerin bir araya gelip bir ortak platformda tabii ki kendilerini ifade edebilmeleri. Avrupa açısından da <clears throat> bu çok önemliydi. Çünkü demokratikleşmenin ön planda olduğu bir politika anlayışı vardı. Bir de bu ülkelerin NATO'ya eklemlenmeleri ve böylelikle güvenlik açısından da bu coğrafyanın bir şekilde güvence altına alınması kime karşı? Tabii ki Rusya'ya karşı. Bugün için Bulgaristan'ın ve Romanya'nın hem Avrupa Birliği'nde hem NATO içerisinde olmalarını eğer 1990'ın başlarında söylemiş olsaydınız herhalde <laughs> insanları akıl hastanesine gönderirlerdi. <clears throat> Ama bugün için ve Türkiye'de tabii büyük bir kritik yaşattı. Örneğin 90'lı yılların sonunda, alıntı yaparak söylüyorum, <clears throat> Çevik Bir'in Avrupa Birliği'ne bir sistemi vardır, General Çevik Bir'in. Şöyle diyordu 1998'de, biz Avrupa'yı 40 yıldır Sovyetler Birliği'ne karşı koruduk ama halen Avrupa Birliği'ne alınmadık. Biz Avrupa'dan uzaklaşıyoruz, bize adaylık statüsü bile verilmiyor ama Sovyetler Birliği'nin yönetiminde kalan ülkeler Batı ile entegre oluyorlar, Batı'ya kaynaşıyorlar. Biz bunu kabullenemiyoruz diyordu. Şimdi Türkiye açısından tabii Balkanlar özellikle ekonomik açıdan önemli bir gelir sunan, fırsat sunan bölge oldu. Hem Türk insanının oraya yatırımları hem de milyonlarca Balkan kökenli Türk insanının, yani Romanya'dan Karadağ'a, Bulgaristan'dan Kosova'ya kadar bütün bu coğrafyada oradan buraya gelip de yaşayan onların ailelerinin çocukları, mübadiller dahil olmak üzere Yunanistan'dan Türkiye'ye gönderilenlerin tabii birdenbire bir kapının açılması ve ilişkilerin yoğunlaşması durumu söz konusu oldu. Balkanlarda Almanya ile Türkiye, tekrar söylüyorum, ekonomik ve siyasi etki olarak çok güçlü olan ülkelerdir. Türkiye'nin Yugoslavya'nın dağılmasıyla ilgili olarak ve Bosna Hersek'te o dönemde yaşananları hepimiz tabii üzüntüyle takip ettik. Ben de birçok yazımda ve makalemde buna değindim. Doçentlik tezim de Bosna Hersek üzerinedir. Oradaki çatışmalar üzerinedir. Ve o süreçten bugüne kadar geldiğimiz noktada yaşanılan ilişkiler, kurulan mekanizmalar bir siyasal istikrarın, bir ekonomik istikrarın da güçlenmesine şüphesiz destek oldu. Bugün için baktığımızda Türkiye ile Balkan ülkeleri arasında büyük sorun olarak tanımlanabilecek bir sorun yok. Yani işte Sırbistan'ın Cumhurbaşkanı ile Türkiye'nin Cumhurbaşkanı nereden bakarsanız bakın şu anda en iyi ilişki içinde olan siyasetçiler. Yani Putin Rusya ile neyse Sırbistan Devlet <clears throat> Başkanı da bugün aynı şekilde çok yakın. Şimdi şunu tabii söylemek lazım. Avrupa Birliği'nin komşuluk ilişkileri çerçevesinde yakın çevre <clears throat> komşu ilişkileri çerçevesinde bu ülkelerin Avrupa'ya, Avrupa Birliği kurum ve kuruluşlarına uyum sağlamaları, onların demokratik birer yapıya kazanmaları da aynı zamanda Avrupa Birliği'nin bir başarısı olarak görülmeli. Nereden mi bunu görüyoruz? Bütün gençler istisnasız Balkan ülkelerinden ve Orta ve Doğu Avrupa ülkelerinden hepsi Batı Avrupa'ya, Amerika'ya, Kanada'ya ve Avustralya'ya gitmek istemektedirler. Bazı ülkeler var ki mesela nüfuslarının büyük çoğunluğu küçük ülkeler olmaları itibariyle tabii büyük sorunlar yaşıyorlar kurumlar anlamında. Biliyorlar mesela Bulgaristan, örnek vermek gerekirse 10 milyondan yaklaşık 6 milyona falan düştü. 3 milyon insan dışarıda. Efendime söyleyeyim Çek Cumhuriyeti, Slovakya, Sırbistan, Kosovo, bütün bu Arnavutluk, yani bütün bu ülkeler ve tabii son olarak hem NATO'ya üye olan Kuzey Makedonya, bütün bu ülkelerin gençleri, çalışabilir olanları Avrupa ülkelerine gidiyorlar. Hiç kimsenin eski Rusya'ya veyahut da başka bir coğrafyaya gittiğini görmüyoruz. Bu şu felsefi açıdan tabii tartışmaya getiriyor. Batı ile Bu Balkan ülkeleri arasındaki ilişki şüphesiz bu ülkelerin ekonomik ve siyasal istikrarlarına katkıda bulunuyor ama gelecek olarak baktığımızda bu insanların ülkelerinden ayrılmaları ve geriye dönmeme eğilimleri o ülkelerdeki nüfus, demografik yapıları çok ilginç bir şekilde değiştiriyor. Mesela Hırvatistan'ı ben size bir örnek vereyim. Ben 1998 yılında Hırvatistan'da bir konferans verdim Cumhuriyet'in 75. yıl nedeniyle. Konuşma yaparken dedim ki işte nüfusu 4,5 milyon olan Hırvatistan gibi küçük ülkeler dedim. Bir profesör, Sayın Profesör Bağcı yanlış biliyorsunuz dedi. Bunu diyemezsiniz. Bunu dedim nerede maddi hata yaptım? Biz dedi 4,5 milyon değiliz, biz 4,7 milyonuz dedi. <laughs> Tabii biz <laughs> yılda nüfusu 1 milyon artan bir ülke olduğumuz için dedim ki kusura bakmayın ben genel bir rakam verdim ama 200 bin rakamı sizin dediğiniz şey yani birkaç ayda İstanbul'da doğan insan sayısına eşit. Ama az olunca önem kazanıyor. Bugün için Hırvatistan'ın nüfusu 3,5 milyona düştü. Şimdi bu Balkan ülkelerinin ortak sorunu haline de gelmeye başladı. Dediğim gibi Balkan ülkelerinin ekonomik ve siyasi istikrarları Avrupa Birliği'ne girmesiyle bir güvence altına alındı ama gençler tabii çok büyük bir sorunla karşı karşıyalar. Oradaki demokratik kurumların, siyasi partilerin, üniversitelerin ve tabii bu coğrafya yüksek teknoloji üreten bölge değil, daha çok tarım ağırlıklı olan bölgeler bunlar. Kim çalışıyor Balkanlardaki tarlalarda veyahut da tarım alanlarında? Hollandalılar, Almanlar veyahut da Avrupa'nın emeklilerinin tercih ettiği bir ülkeler topluluğu haline geldi Balkan ülkeleri. Romanya'dan Bulgaristan'a, işte Kosova'dan, efendime söyleyeyim Arnavutluğa kadar, İngiltere'den, Fransa'dan, Almanya'dan çok sayıda yaşlı ama zengin Avrupalılar kır evleri alıyorlar, yaz evleri alıyorlar. Ve bu tabii oradaki normal ekonomiyi döndürmeye yeterli bir şey değil. Türkiye açısından baktığımızda Türkiye'nin Balkanlar politikası özellikle bugün bu videoda anlatmak istediğim şey kültürel ve turizm açısından özellikle baktığımızda Türkiye'nin Balkanları hem yeniden keşfetmesi hem oradaki Türkiye'nin kültürel varlıklarının korunması, Osmanlı'nın kültürel varlıklarının korunması ki Burada Türkiye İşbirliği Ajansı'nın yani TİKA'nın çok değerli çalışmalar yaptığını vurgulamakta fayda görüyorum. Bu önemli. Yani Balkanların modern Türkiye Cumhuriyeti'nin algılamasında ne kadar önemli yer tuttuğunu, Osmanlı'nın bakiyesi olması itibariyle oradaki varlıkların korunması ve kullanması gerektiği yönünde oluşan bilinci de tabii ki burada vurgulamakta fayda var. Avrupa Birliği açısından da tabii Türkiye'nin Balkanlarda olan etkisi önemli. Çünkü Türkiye ile Avrupa Birliği sonuç itibariyle bu coğrafyada birlikte hareket etmek zorunda olan ülkeler. Oradaki gelişmelerde pay sahibi olan ülkeler, bir de tabii NATO üyesi olmaları itibariyle, yani Kuzey Makedonya'dan Bulgaristan'a, Dağlık Karabağ'dan, Karadağ'ın mesela tekrar NATO'ya girmiş olması veyahut da Avrupa Birliği ile ilişkilerini düzeltmiş olması çok önemli bir olay tabii. Burada kaybeden, onu da söyleyelim, tabii Rusya oldu. Sovyetler Birliği'nin yıkılmasından sonra belki Rusya'nın yakın çevre politikası çerçevesinde Ukrayna'ya kadar olan bölgeye geldi ama Balkanlara tam olarak giremedi. Sarajevo saldırı altında olduğunda Bosna Hersek Savaşı'nda işte Sırplara destek veren bir Jirinovski vardı Rusya'nın radikal milliyetçilerinden ama o kadar. Bugün bile Sırbistan Avrupa Birliği ile giden yolda önemli bir ortaklık anlaşması imzaladı. Sırbistan vatandaşları Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde dolaşım hakkına sahipler. Bunlar tabii Balkan ülkelerini dediğim gibi büyük oranda rahatlatan gelişmeler oldu. Sonuç itibariyle Soğuk Savaş'tan sonra Balkan ülkelerinin 25 yıl gibi bir sürede, bir çeyrek yüzyılda <clears throat> tamamıyla Batı kurum ve kuruluşlarına geçmeleri, demokratikleşmelerini sağlamaları, Sovyetler Birliği'nin yönetiminden, baskısından deyim yerindeyse kurtulup bir Avrupa evine, ortak Avrupa evine dahil olmaları şüphesiz bu ülkelerin lehine bir durum yaratmıştır. En azından şu andaki aşamada hiçbir Balkan ülkesi Avrupa Birliği'ne girmemek veyahut da <clears throat> NATO'ya girmemek gibi bir politika takip etmiyorlar. Türkiye açısından da bakıldığında bu ülkelerin Batı ile uyum sağlamaları, entegre olmaları Türkiye'nin de lehinedir. Çünkü siyasal ve ekonomik istikrar söz konusu olacaktır ve ilginçtir. Türkiye bütün Balkan ülkelerinin NATO üyeliği konusunda, hani şu ana kadar üye olan Balkan ülkelerinin bütün bu NATO üyeliğine giden süreçlerde destek olmuştur ve Balkan ülkeleri de Türkiye'ye her zaman teşekkürlerini bu anlamda sunmuşlardır. Sonuç itibariyle Türkiye için Balkanlar önemli bir kapı oluşmuştur, olmuştur. Önemli bir yeni etki alanı olmuştur. Siyasal anlamda, ekonomik anlamda, kültürel anlamda. Kısacası Türkiye'nin lehine bir durum ortaya çıkmıştır. Bu da Soğuk Savaş sonrası belki Türkiye'nin deyim yerindeyse tek bir kurşun atmadan çok büyük bir etki alanı oluşturduğu bölge ve coğrafya olmasıdır. Tıpkı Almanya'nın Orta ve Doğu Avrupa'da yine Soğuk Savaş'ın bitiminden sonra etki alanını genişletmiş olması gibi. Sonuç itibariyle Balkanlar Türkiye için önemli bir bölgedir. Önemli kalmaya da devam edecektir. Ve Türkiye'nin önümüzdeki dönemde korona sonrası Balkan politikalarının nereye gideceğini tabii hep birlikte göreceğiz ama çok daha sağlıklı ve işbirliğini arttıran bir sürece gireceğimizi ben düşünüyorum. Türkiye'nin önüne çıkan, Balkanlarda önüne çıkan fırsatları iyi değerlendirmeye devam etmesinin de çok sağlıklı ve gerekli olduğunu düşünüyorum.